Çıkmış soruları çözüyoruz. Bir soru bir net arkadaşlar. Hemen sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki çarpma işlemine göre diyor K L M toplamını sormuş. Yani bu aşağı tarafı bulmamız lazım. Hemen nereden geliyoruz? Bakın burada bir var. Bu bir direkt aşağı iner. M bir olur o zaman. M'yi direkt bulduk. Peki yedi ile neyi çarparsak sonu bir olur? O zaman C'nin de üç olması lazım. yedi kere üç yirmi bir yapar ve elde var iki deriz. üç ile A'yı çarptığımda D bir diye iki basamaklı bir sayı geliyormuş. O zaman A'ya ne diyebiliriz? Mesela üç desek A'ya dokuz yapar. Elde de iki vardı, on bir oluyor. Evet oluyor. D de bir oldu o zaman. Bakın başka bir şey veremiyoruz. altı verdiğimizde on sekiz oluyor. iki daha yirmi olmuyor. Ya da yedi verdiğimizde yirmi bir, iki, yirmi üç gene olmuyor. O zaman mecbur üç olacak. Şimdi bu tarafa geçtik. B'yi bulmamız lazım. B ile de A'yı çarptığımızda yedi geliyormuş. Ben B'ye iki dersem arkadaşlar iki kere üç altı, bir de diğer taraftan elde bir geldiğinde yediyi sağlayabiliriz. O zaman iki kere yedi on dört deriz. Burası E dört olur. Elde var bir olur. üç kere iki altı, bir daha yedi olur ve sağlamış oluruz. Bura birdi. L beş oldu. Burası da sekiz oldu. Yani altı on dört yapar diyoruz ve sorumuzu bitiriyoruz.